Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarjım 7 ve PKXD oynuyoruz. Acele etmem lazım. Şarj makinesini alayım da şu. Şöyle. Bir dakika, ben şunu şarja takayım. Açılmaz. Takamadım ya. Bir dakika. Şarja takayım ben. Sonunda ya. Cidden. Hadi dol. Evet. 6 olmuş arkadaşlar hemen de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomdan herkese selam. Yarın pek şanslı gitmedi açıkçası. Ama bugün dediğim konu yapacağım. Yani My Melody, Hello Kitty vs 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 vs. İlk öncelikle hangi petten başlasam? Şimdi hangi petler? Şimdi pet olmayacağım bu arada arkadaşlar. Kuromi mi olsam? Yoksa şu adını söyleyemedim onun yanındaki mi olsam? Yoksa Keropi mi olsam? My Melody mi olsam? Hello Kitty mi olsam? İlk arkadaşlar Hello Kitty'den başlayalım o zaman. Her şey Hello Kitty. İlk öncelikle her şeyin üstünü falan Hello Kitty yapacağım. Şimdi Hello Kitty'nin bıyıkları var. Yüzden bence bu. Yani bence bu iki şey. Hello Kitty de beyaz. O yüzden beyaz teni alacak ya da şuradan alalım. Hello Kitty'ler beyaz oluyor arkadaşlar ve bıyıkları vardır Hello Kitty'mizin. Şimdi Hello Kitty'nin saçı yoktur arkadaşlar. İki tane kulağı vardır. O yüzden iki kulaklı bir şey seçeceğim. Ama öncesinde arkadaşlar 2 dakikalık bir işim var. Annemin yanına gideceğim 2 dakikalık, biliyorsunuz ki hasta. O yüzden 2 dakikalık gidip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beni oyundan attı. Şimdi yeniden giriyorum.
Allah. Şarjım kaç? Şarjıma bakıyorum 6. Hala. Arkadaşlar bakın gördüğüm şey buydu. Şu an galiba şarj şeyi gitmiş. Az önce de tamam, şu anda oluyor. 5 oldu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi giyinmeye başlayalım. Şimdi Hello Kitty'nin ten rengi beyaz olur zaten. Onun için şu yüzü seçmiştim. Diğer petler için de bu yüzü seçmeyeceğim bu arada. Yani petler <laughs> karakterler için. Saçı Hello Kitty'nin önce bir üstünü şey yapalım arkadaşlar. Ondan sonra saç yapacağım. Zaten üstünü ne giydireceğim çok belli. Saçı olmadığı için iki kulak bir şey yapacağım. Bunu beyaza boyayacağım. Bir şey diyeceğim. Hello Kitty'nin bıyıkları var mı? Evet, bıyıkları var. Kalsın. Hello Kitty mavi giyinir. Kırmızı giyinir. Şöyle bir kırmızı eteğim var. Mavi böyle bir eteğim var. Kırmızı mavi mi acaba? Aa, bakın burada var. Bunu bir dakika bir şeye bakacağım. 2 dakikalık. Şu petin üstünde ne vardı? Mavi bir şey. Mavi bir şey gidelim o zaman. İlla Hello Kitty diye bunu bu seçecek değilim herhalde, değil mi? Şimdi mavi bir şey olarak bu var. Bunu giydirebilirim. Bunu giydirebilirim. Bu mavi değil. Böyle bir şey var. Ama böyle lacivertimsi mavi. Yani tam mavi bir şey. Tam mavi bir eteğim olsa. Ama bunun içinde böyle siyah var. Hiç güzel durmuyor. Bak sanki oluru var. Bir gideri var gibi değil mi? Yok ya, biz yine de kırmızı yapalım. Hello Kitty dediğin kırmızılar kraliçesi karakteridir. Bir de herkesin yapabileceği şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi yani bu. Bu herkeste vardır yani, olmaması imkansız. Bunu bilmiyorum. Bence bu çok almış mısınızdır bilmiyorum ama bu da parayla ama bunu giyeceğim.
Sonra Hello Kitty tokasını, bakın tokasını. Pembe tokası olmalı bence arkadaşlar. Bakın bu da sonuçta bir toka. Pembe ile kırmızı alakalı mı? Evet, alakalı. Kulaklık olarak bunu çıkartacağım. Hello Kitty'nin kulaklığı yoktur. Tamam mı? Ama evet. Tamam, bu kalsın. Eldiven olarak bunları giyebilirim. Çünkü yani Hello Kitty bu değil mi? Ayakkabısı olsa o da kırmızı olurdu bence. Toka biraz saçma durabilir. Yani. Çünkü durdu. Gözlüğü olmaz bence Hello Kitty'nin yani. Tokayı bir sevemedim ya. Hello Kitty'nin çantası olsa böyle kedili medili bir şey de olur ama. Aa, görüyor musun? Bakın şurada Hello Kitty şey var. Ama onu alamıyoruz çünkü o gerçek parayla ya. Of, her şey gelecek. Çıldıracağım. Şimdi Sanrio yazıyor. Arkasında Sanrio yazıyor değil mi? Evet. Böyle olduk. Ama ben şu tokadan memnun değilim. Şimdi değiştireceğim. Keşke bu kırmızı olsaydı. Var ya, o kadar uyardı ki tam Hello Kitty tokası olurdu. Ama arasında bir toka var. O yüzden bunu mu taksam? Bakın dur. Bir dakika, bunu takalım. Ama tek Hello Kitty tek kırmızı hali yok mu? Üf ya, Hello Kitty'nin bildiğimiz üstü mavi olur arkadaşlar. Yani mavi. Sonra mavi, hatta içi hangi renk onu bilmiyorum ama arkadaşlar ya of, ben bir kararsızım yani. Bir değil hatta bayağı kararsızım. Mavi mavi. İşte bu arkadaşlar. Bu. İstediğim bunu giyerim. Bunu alacağım o yüzden. Etek olarak da mavi bir eteğim. Aa, ya da şort da olabilir. Bakın bu şort etek gibi bir şey bunun olabilir. İşte buldum. Bizim Hello Kitty'miz bu kutuyu taksın çünkü ben bunu daha çok beğendim. Küpe taksın mı Hello Kitty, süslü olsun mu? Yok, olmaz.
Tamam. Hello Kitty'nin ayakkabısı. Aa, bakın böyle kurdeleli olabilir. Evet. Hello Kitty gözlük. Bunu takar. Taksa bunu takar ama bence Hello Kitty'nin gözlüğü yok zaten. Bence Hello Kitty'nin çantası da yok. Evet, bu. Bunu alalım. Ve derim. Şimdi kuaföre gidelim. Çünkü saçımızı beyaza boyayacağız. Yok ya, diğeri daha iyi bence. Bu daha iyi. Evet. Ve dırıdın dırın dın dırın Hello Kitty olduk. Evet arkadaşlar, karşınızda insan versiyonu Hello Kitty PKX'de. Bence çok güzel. Ve yani hepsini alabilirsiniz. Bence gerçek parayla değil bunların hiçbiri. Aa, pardon, Toka yılbaşında kurabiye de gelmiş. Ben kurabiyeyle aldım. Ama elması da vardı. Gerçek parayla da vardı. Tokayı bilemiyorum arkadaşlar. Böyle oldu benim Hello Kitty'm. De karşınızda Hello Kitty. Şimdi hangisini yapalım? Şuradan bakalım. Bakalım bakalım. İlk Hello Kitty'nin güncellemesi gelmişti. Sonra Kuromi'nin geldi değil mi? Evet, sonra Kuromi yapalım o zaman. Kuromi. Bir şey diyeceğim, bir dakika, bir şeye bakacağım. Bir şey satılıyor mu diye bakacağım. Satılıyorsa alacağım hemen çünkü. Bakalım. Aa, evet satılıyor. Bakın 15.000 lira. Alayım mı? Aa, orada bakalım. Bence alayım çünkü tam yeni. Kuromi yani. Hani. İşte bu ne? Kuromi dediği iki tane kulağı olur yani. Bu ne? Bunun neresi Kuromi Allah için? Kuromi karakteri elimizde. Ha, Kuromi'nin üstü beyaz. İşte. Şimdi çok kötü oldu bu. Yo, siyah da olabilir.
Kuromi'nin üstü siyah ama biz ona bir şeyler giydiririz. Beyaz pardon. Şimdi Kuromi'ye geçelim. Kuromi'nin bakacağım her şeyi böyle ya. Önce bir tam bakalım Kuromi. Kuromi bir şey de yok ki. Hı. Şuradaki Kuromi'ye görüyorsunuz değil mi? Kirpikleri var ve bunu tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi Kuromi'nin suratı. Bunlar hiçbiri Kuromi'nin suratına benzemiyor. Şu olabilir. Bakın hatta bunu da pembe. Aynen bu arada bu kirpikleri de var. Bir Kuromi'nin kaşı eksik yemin ederim. Aa, Kuromi'nin ten rengi de beyaz değil mi? Evet. Sonra saçına geldik. Saçı. Kuromi olsaydım saçımı şöyle falan. Yok ya, böyle yaptım, böyle yaptırırdım. Yani Kuromi böyle asilinden çıksın biraz saçları. Şapkasını hemen takalım. Bakalım bu şapkayla gayet de uydu. Kuromi'ye üst bence bu ya. Budur. Yani Kuromi olsaydım bakın hatta üstünde böyle bir şeyler var. Bunu giyebilir. Aa, şu siyahlı mor şey de giyer bence Kuromi. Bunu da giyer. Bakın şu şey de uydu. Bence bunu giysin arkadaşlar. Çünkü böyle ucuz maliyetli olsun. Ay, yanlış şeye bastım. Bunu giyebilir. Bu ne ya? Bu ne kardeşim yani? Etek mi giyse? Ben melodi etek. Ya bu çok renkli olmasın. Üstü. Aa, bu ne kız? Ben bunu daha yeni görüyorum ha. Bunu giyebilir. Simsiyah böyle. Of. Tam kromilik. Aa, bakın bu etek de kromilik ama bunu giyecek. Yani şapka taktık zaten. Kulaklık takmaya gerek yok bence Kuromi'ye. Yani bu. Bence eldiven olarak da. Ayakkabı böyle mor olsun o da. Çünkü Kuromi yansıtan renk mordur aslında. Aa arkadaşlar ben şunu unuttum. Boynunda hani şey oluyor ya Kuromi'nin. Şu ayakkabıyı çalacağım da. Boynunda şey oluyor böyle.
Nasıl anlatacağımı bilemedim. Şunun kolunda yok be. He, kafasındaki şey gibi şey oluyor bakın. Burada bir şey bulayım bekle. Yok ya bu ne? Hiç olmadı bu arada. Ay bu çok güzel. Ay bu da olabilir bak tam Kuromi. Yok bu olmaz da onu nereden bulacağım şimdi? Bakın ya bak şu işi ya. Şaka mı? Nereden bulalım şimdi biz onu? Aa, kuru kafalı bir şeyler de olabilir. Çünkü bakın Kuromi'nin tacının şapkasının kafasında ne var? Bu ses ne ya? Ya git. Video çekiyorum. Tamam git hadi. Verdim ben. Abime söylüyorum burada arkadaşlar. Tak diye bir ses geldi. Parkeden geliyor. Parkeden. Kuromi bence bunu ya da bunu giymeli ya da simsiyah bir şey giysin aynen. Bir ayakkabısı kaldı Kuromi'mizin. Ayakkabı olarak da mı siyah giymesin onu da ya. Bu ne kız? Bunlar ne kız? Ha bak bu olabilir siyah bir ayakkabı işte. Siyah, bu olmaz çünkü şu kırmızılık görünsün istemiyorum. Tam bu olsun. Kuromi'nin gözlüğü o bir şey diyeceğim. Bu çok iyi olmadı mı kız? Yok yani Kuromi niye gözlük taksın olmaz. Kuromi'nin gözlüğü olmaz. Ya şuna keşke boyuna gelebilse. Boyuna gelen bir şey yok değil mi? Bunu takalım madem Kuromi'nin arkasına. Arkadaşlar Kuromi de bu şekil oldu. Bence Kuromi'yi anımsatan bir şey var mı? Var değil mi? Yani. Ben beyaz mı giydiririm acaba? Yok ya öyle çirkin olur. Evet arkadaşlar Kuromi bu şekilde oldu. Kuromi tatlı bir şey de neyse. Şimdi geçelim My Melody'ye. Önce My Melody ile bir şeye bakmam gerekiyor. My Melody'nin üstüne bakacağım. Nereden bakacağım onu da bilmiyorum da neyse. Ha, şuradan bakalım. Onun da mı üstü beyaz? Bakalım. Ha. İşte. Aa, My Melody'nin tokası. Bir şey diyeceğim. My Melody'nin üstü de beyaz. Onunla da kafamıza göre bir şey giyeceğiz o zaman.
Yüzü. Bakın. İki sadece göz var. Burnu sarı falan. Kuromi'nin burnu sarı. Burnu sarı nereden bulacağız? Aa. Aa, bir şey. Bence bunu yapalım ya. Bunu hiçbirisine yapmıyoruz. Bence bunu yapalım. Şimdi My Melody'nin saçı öyle şey hani tavşan ya, böyle birazcık daha tavşan gibi. Bir şey, bir dakika, bir şeye bakalım. Şunu takacağım çünkü My Melody'nin şeyi o renkte. Pembe yapalım biz bence onu. Çünkü şunu şey kullandık. Ben bu sefer bunu kullanmak istiyorum ama şimdi bakın gördüğünüz gibi bu kızımızın saçı yok ama iki tane kulakı var. Ben bunu ne yapacağım? İki kulak, iki kulak, iki kulak, iki kulak. Aa, bunu pembeye boyayalım. Evet, bunu pembeye boyayalım, tamam mı? Oldu bence. Bunu pembeye boyayacağım. Üstüne ne giysin? Oo, bunu giyebilir bakın. Kalpli bir şey. Ya da bakalım pembe bir şey giydirebiliriz aslında. Bak, aa, bu da olabilir. Ya da yani bu da olabilir bu arada gerçekten. Bakalım beyaz da giydirebiliriz ya. Da aynen beyaz giydirelim. Bunun üstüne renkli giydireceğim, bekle ya. Bunu giydireyim, altına beyaz bir şey etek giydireceğim. Ah. Burada cidden yok ya, vazgeçtim. Toz pembesi de. Yani bu bir dakika, tam o etekli güzel bir üst bulalım. Şarjım kaç olmuş? 10 olmuş. Şarjım bitikken şey video çekiyoruz arkadaşlar. Video çekiyorum daha doğrusu. Bak bu olabilir. Ah evet, bunun yakası da var. Tam bu olsun. Bu olsun da kulaklığı çıkartacağım ya. Kuromi'nin kulağının ay, buna kulaklığını çıkartalım. Mehmet diye takmak zorunda değiliz.
My Melody şeyleri giydirmiyorum. Bakın arkadaşlar. My Melody'ye benzemesine çalışıyorum. Yine bu. Ayakkabısı böyle pembiş. Aa, topuk. Aa, çok tatlış bu. Ben bunu nereden aldım lan? Bakın bu da olabilir. Tamam, bu olsun. Zaten gözlük yok. Maske yok. Çanta. Çanta yok bence. Çanta da yok. Şimdi sadece pembe yapacağız. Ay, özür dilerim. Hem de üstündeki pembeden var mı acaba? Saç boya. Aa, çok güzel duruyor lan bu renk. Bu saç güzel aslında bakın ama. Aa, bakın çok tatlı değil mi kız? Oo. Yok ya. Bu da değil bence. Bu. Evet bakalım. Bence bu. Budur yani. Budur. Budur bu arada. Yani ciddi anlamda budur. Şimdi 2000 lira da buna gidiyor. Ve dadadıram. My Melody de bu şekil oldu. Şimdi sıradaki kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. İkisi de erkek gibi. İkisi de köpek pardon. Şimdi siyahlı olanı mı yapalım? Yoksa kroki mi yapalım? Ben kroki diyorum arkadaşlar. Siz ne derseniz deyin. Bence ilk kroki yapalım. Kroki. Kroki'nin gözleri böyle nokta. Ağızda şey yani. Şimdi Kroki'nin ten rengi hangi renk biliyor musunuz? Onun ten rengi yeşil arkadaşlar. Fıstık yeşili. Fıstık yeşilimiz var mı burada? Bu. Bu mu? Yok bu. Tam bu. Onun gözleri böyle. Aa, bak. Bu. Evet bu arkadaşlar bakın. Gözleri nokta gözlü. Sonra Kroki'nin saçı yok, tamam mı? Bunda bir anlaşalım ama kurbağa olduğu için. Aa, bu erkek değil mi? Erkek saçı yapacağız. Bence erkek arkadaşlar. Bence erkek yani Kroki. Hepsini kız yaptık. Bunu erkek yapalım. Diğerini de erkek. Zaten diğer erkek de. Aa, Bunu şeyde yapacağım, tamam mı? Bunu yapalım bence. Bakın bandanası da şey ya. Saçını yeşile boyayacağız. Aa, bir şey diyeceğim. Bunun papyonu olması lazım. Boyun papyonu var mı? Boyun papyonlu bir şey yok mu? Arkadaşlar boyun papyonu gerçekten cidden bir şey yok mu? Boyun papyonu, boyun papyonu, boyun papyonu, boyun. Aa, bu siyah. Siyah üstü giydirsek bir şey olur mu? Bence olmaz ya. Ötmesene ya. Bizim evde tavuk var arkadaşlar onlar. Bak. Şimdi bu siyah papyonlu olması lazım ama bir dakika ya. Tabletin şarjı şey olmuyor. Taktım. Evet, tamam. Bunun papyonu var kırmızı. O yüzden bunu bence. Bu ise altı da bu falan. Artık ne yapayım? Yok deve ya. Ha, bu. Aynen bu biraz koyu yeşilimsi ya. Bence bu yani. Ya da bu. Yok ya, üstündeki biraz laciverte mi kayıyor? Ben mi yanlış mı görmüyorum? Arkadaşlar şuna bakın. Tam onluk bir pantolon bence. Çünkü hem böyle anlatamam size. Gelme, git git. Git. Bunu söyleyeyim de o parkeyi yapsın arkadaşlar. İnsanlar başka bir şey sanacak ha. Gitsene. Abi gider misin? Şimdi tabii ki de Kuroki'ye bunu takacak değilim. Abi git ya. Git. Aa. Arkadaşlar bakın. 65 elmas ama ben başka bir şey biriktiriyorum. O yüzden bunu alamam. Kuroki'nin paketi arkadaşlar cidden. Burada cidden paketi gelmiş. Ben fark ettim. Şapka bence takmayayım. Hiç takmayayım şapka falan. Aynen ya, takmayalım. Şapka zaten şeyi var. Kurbağa olduğuna kim inanacak şimdi? Şunu böyle.
Aha. Bu neyli? Yo, ejderhalıymış, bu olmaz. Bak bunu da takabilir. Aa, bence bunu taksın. Üstündekini pek olmadı gibi. Ama oldu da yani. Oldu olmadı. Çünkü bunun papyonu var ama göstermemişler hiç. Petin üstünde var mı onu da bilmiyorum şu an. Ben çok papyonlu olanı alayım ya. Evet yani. Bakın. Bence tam yani. Şu an. Evet, aldım ve derden karşınızda Kurbik yani Kroki. Kroki değil mi adı? Yok, ben öyle diyorum ama başka adı. Kropi mi? Öyle bir şey. Kropi karşınızda. Derden. Aa, saçını boyamayı unuttum. Ben diyorum ne eksik ne eksik. Ay, bu hiç olmaz zaten. Yok mu? Normal yeşil yok mu? Bu ne be? Ha bak, bu olabilir. Bunu mu yapayım yoksa bu? Bence bu ya. Birazcık koyu yeşil olsun çünkü bandanası aynı olmasın diye. Karşınızda bakayım. Benzedi. Aa, bakın. Adı neymiş? Evet, adı Keroppi. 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 Kropi diyorum ben ya. Kroki diyorum. Keroppi arkadaşlar bu da. Karşınızda Keroppi. Şimdi ismi söyleyemediğim mi yapalım? Onu da yapmasak mı ya? Bunun ten rengi arkadaşlar böyle siyah ama siyahimiz yok. Irkçılık yapmayın yani. Siyah var da siyah yok. Siyah bir renk olmadığı için burada yok arkadaşlar. O yüzden yapmıyoruz. Arkadaşlar siyah ten rengi yok. Kahverengiyle olacak da değil yani. O yüzden arkadaşlar herkese görüşürüz. Benim elimden bu kadar geldi ve şarjım zaten az, şimdi ödevlerimi yapacağım. Yemek yiyeceğiz ve yatacağız arkadaşlar. Çünkü artık saat kim bilir kaç olmuş. Hadi herkese görüşürüz. Bay bay.